Oturduğumuz sitede mescit var ancak imamı bulunmadığından beş vakit namaz kılınmamaktadır. Orada sohbetler düzenleniyor. Sorum, aybaşı halindeyken sohbete katılmak gayesiyle bu mescide girebilir miyiz? Bazıları girmemizin uygun olmadığını söylerken bazıları da buranın gerçek anlamda cami olmadığı için girilebileceğini söylediler. Bu konuda ne söylersiniz?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu vesselamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Öncelikle Rabbimize hamdü senalar olsun. Ee, uzun bir aradan sonra tekrardan e, programlara başladık.
Elhamdülillah.
İnşallah Rabbim e, istifade noktasında karşılıklı olarak hem bizler açısından hem de bizleri dinleyenler açısından müfit olabilmeyi nasip eder.
Amin.
E, tabii bu vesileyle de bu zaman zarfına kadar ölmüş olan e, kardeşlerimize, ahirete intikal etmiş olan kardeşlerimize de Rabbimizden rahmet diliyoruz.
Amin.
E, keza hastanede olan, sıkıntı halinde olan kardeşlerimize de Rabbimden tez zamanda şifalar e, niyazda bulunuyoruz inşallah. E, gelelim sualimize e, cevaplamaya. E, bir bayanın aybaşı hali diye tabir ettiğimiz e, hayız halinde, keza lohusalık diye tabir edilen nifas halinde ya da erkek veya bayanın cunupluluk durumunda e, mescide girmesi elbette caiz değildir. E, ancak erkeklerin özellikle işte e, camideyken ihtilam olma gibi, hani itikaftadır, ihtilam olmuştur, cunup olmuştur. E, böylesi bir durumda e, an itibariyle de yıkanma imkanı yoktur. O mescitte bulunduğu sürece oradan çıkana kadar teyemmüm edilmesinden bahsedilir. Hmm. Ama bunun haricinde e, gerek erkek gerek bayanın e, işte hadesi ekberi gerekli kılan bir ameliye söz konusu olduğu zaman mescide giremez. Sual eden kar boy abdesti alacak, boy abdesti alacak, yok şöyle olacak, itikafa girmişse ve bu şekilde başına bir hal gelmişse e, bulunduğu yerden hemen teyemmümünü alır, e, camiden dışarı çıkar, en yakın nerede yıkanabiliyorsa yıkanır, boy abdestini alır, sonra kaldığı yerden devam edecektir.
İtikafta bile çıkıp yani bir duş alıp gelemiyor yani. Hı hı. Tamam.
Şimdi sual eden kardeşimizin ifadesinde de aybaşı halinde olan bir bayanın camiye girememesi. Ama bu cami nasıl bir cami veya bu mescit nasıl bir mescit? Kitaplarımıza baktığımız zaman bir yerin cami olarak veya mescit olarak e, ümmete kazandırılabilmesi, yani vakfedilebilmesi ve bu vakfın da geçerli olabilmesi için belli başlı şartlar vardır.
Bu şartların başında mülkiyet olarak kimseye aidiyet olmamalı, topluma, kamuya diye tabir edilen yoluyla, her şeyle e, ayrılmış, imtiyaz etmiş, özel mülkle bir bağlantısı olmaması gerekir. Şimdi bunu niçin söylüyorum? E, site tabirini kullanıyor.
Evet.
Veyahut da iş hanında bazen böyle bir şey olabiliyor. E, işte veya A V M'lerde olabiliyor. Veya işte dinlenme tesislerinde olabiliyor. E, yol kenarlarındaki benzin istasyonları gibi. Neticede bunlar özel mülktür. Bazen şahsa aittir, bazen birden fazla kişiye aittir ama özel mülktür. Kamuya ait değildir. Yani diyelim ki işte üç bloklu bir site ise veya on bloklu bir site ise oradaki mesken sahiplerine ait olan bir alandır orası. Evet. Ve onlar da orada belli bir yeri mescit olarak ihdas etmiş. Ama bu şu demek değildir, orası cami olarak vakfedilmiş demek değil. Yarın öbür gün işte site yönetimi karar alırsa orayı mescit olmaktan kapatır, işte toplantı salonu yapar, başka bir yere açar veyahut da e, şu anda ihtiyacımız yoktur diyerek, e, kullanılmıyor diyerek de başka bir alanda da kullanabilir. Evet. Yani tamamıyla onların inisiyatifinde. Veya işte bir A V M'de bir bölümü mescit yapmıştır veya bir iş yerinde kişi e, dükkanının iş yerinin belli bir bölümünü mescit yapmıştır. Ama ihtiyacı olması durumunda orayı kapatır, başka bir yere açabilir. Bu aslında mescit değil de musalla diye tabir edebileceğimiz namaz kılacağı bir yer, e, alan ayırmıştır. İşte bu sitede tabir edilen mescit de bu kabildense buralar hakiki anlamda bir cami hükmünde değildir.
Evet.
E, tabii değildir derken namaz kılmaya vesaire bu bağlamda herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Ama e, cami olarak vakfedilmiş bir yer değil. Hala da e, mülkiyet noktasında şahıslara ait olduğu için o zaman e, mescidin bütün ahkamını burada cari kılamıyoruz. O zaman bir bayanın aybaşı halindeyken böyle bir yere girmesine de mani bir durum söz konusu olmayacak. Ama diyelim ki şöyle olsa, site inşa edilirken bir yerde cami olarak yapılmış. Yani orayı inşa ederken işte yeşil alandı veyahut da belediyede belli bir alan ayrılarak cami olarak inşa edilmiş ve yönetim e, karar alsa bile orayı değiştirme imkanına sahip değil. Yoluyla, e, her şeyiyle artık kamuya tahvil etmiştir. Velev ki o sitenin içinde de olsa ama dışarıdan girilmesine kimseye engel olunamıyor. Böyle bir durumsa bu müstesna. Bu bildiğimiz camidir. Hı hı. E, zaten e, oraya müftülük imam da tayin eder, müezzin de tayin eder. E, beş vakit ezan da okunur, namazlar kılınır, cuma namazı kılınır. Ama bu kabilden değil de e, özel bir mülkte belli bir alanın ayrılması, toplantı salonu gibi veya çok amaçlı salon tarzında yapılmışsa dediğimiz gibi bu bazen namaz kılınır, bazen sohbet edilir, bazen site yönetimiyle alakalı toplantı düzenlenebilir veya başka sosyal faaliyetler yapılabilir. Bu sebepten dolayı bir bayanın aybaşı halindeyken E, veyahut da lohusalık durumundayken böyle bir yere girmesine elbette bir mani söz konusu olmayacaktır.
Evet. E, geçenlerde şöyle bir şey de mevzu bahis oldu hocam. E, bir vefat sonrası işte camide işte taziye düzenlendi, işte Kur'an-ı Kerimler okundu falan. Bay bayan işte herkes davet edildi. E, işte üst katı bayanlara ayrıldılar, alt kat erkeklere ayrıldı. Ama girerken şuna hiç dikkat edilmedi. Yani gelen kişi orada yani hayız mıdır değil midir diye bunlara hiç dikkat edilmeden, hatta birkaç kişi uyardı böyle bir durum varsa girmez diye. Ya bir şey olmaz denip camiye girildi.
Evet.
Veya son cemaat yerine girildi, orada beklenildi gibi durumlar oldu.
Tabii bunu e, aslında e, yani e, takip edebilme imkanı olmaz.
Evet.
Bunu her bir Müslüman birey olarak kendi vazifesi olarak, yani burası neticede bir camidir.
Hı hı. Evet.
Cami olarak e, vazedilmiş, vakfedilmiştir ve buranın belli bir ahkamı vardır. Orada e, bir tören düzenlenebilir veyahut da bir icazet düzenlenebilir veya bir düğün merasimi düzenlenebilir yerine göre, ama orayı cami olmaktan çıkarmaz.
Hı hı. Hı.
Böyle olduğundan dolayı cami ahkamı ne ise burada da yine bu tatbik edilmelidir. O yüzden şöyle bir kural yoktur. İşte camiye namaz kılma gayesiyle geliyorsan o zaman caminin ahkamı icra edilecek, ama camiye farklı bir gayeyle geliyorsan o zaman bu ahkam icra edilmesine gerek yoktur diye bir kural yoktur.
Yoktur. Evet.
Orası camidir. O zaman caminin şartlarına riayet edilerek oraya girilmesi gerekir.
Hı hı.
Velev ki farklı bir niyette olsa bile.
Evet.
Hatta şunu söyleyeyim, bir usta çalışmak, içeride bir tadilat yapacak. Yani ibadet kastıyla camiye girmiyor.
Evet.
Caminin işte bir duvarında sıva yapılması gerekiyor, çerçevesi değişmesi gerekiyor. İşte mihrabında bir şeyler yapılıyor veya elektrik tesisatında bir şey yapılacak. Ee, ama işte e, işte hadesi ekber diye tabir ettiğimiz cunupluluk halindeyse o kişi ya ben çalışmaya giriyorum, benim için burasının cami olup olmamasının bir önemi yoktur deme hakkına sahip değildir. Orası camidir.
Hı hı.
Oranın e, şartlarına riayet ederek oraya girmesi gerekecektir.
Evet hocam. Gayrimüslimler konusunda nasıl bir yol izlenmesi lazım hocam?
Şimdi gayrimüslimlerin camiye girmemesi meselesi, yani girip girmeme meselesi mezhepler arasında tartışmalı konulardandır.
Hı hı. İhtilaflı.
Ee, yani ayet-i kerimenin zahirinden bazılarının anladığı giremeyeceği, ancak e, bunu farklı şekilde tevil edenler de vardır ki Hanefi fukahasında e, gayrimüslimlerin camiye girme noktasında belli şartlar muvaciyesinde olabileceği, tabi cami ahkamına riayet etmek kastıyla olabileceği ifade ediliyor.
Hı hı. Hı.
E, tabi oradaki namaz kılanların e, huzurunu bozmamak, e, işte necaset noktasında, temizlik noktasında dikkat etmek, işte adab-ı muaşeret noktasında, kılık kıyafet noktasında dikkat etmek kaydıyla ki özellikle tarihi camilerde e, bu yapılabiliyor.
Bozmayacak. Hı hı. Çok oluyor.
E, tabii bu oradaki muvazzaf olan hoca efendiler de muhtemelen bunlara dikkat ettiriliyordur zaten.
Hı hı.
E, buna herhangi bir engel olmaya gerekli kılan bir durum değil. Ama dediğimiz gibi yani o caminin e, kurallarını oradaki özellikle ibadet üzere gelen kişilere zarar vermemek e, önemli bir kayıttır.
Kurallara.